Herkese huzurlu bir Ramazan diliyorum. Brokoli çorbası yaptık. Bu arada artık Marcel'im evde.
Çok lezzetli bir çorba tarifiyle geldim. Brokoli çorbası. Brokolileri çiçeklere ayırdıktan sonra bol tuzlu suda haşlıyorum. Daha sonra farklı bir tencerede soğan, sarımsak, kereviz sapı ve kişniş tohumunu şöyle bir soteledim. Bir tatlı kaşığı akçaağaç şurubu veya bal da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı isli paprika, böyle bir avuç ceviz ve bir çimdik de tuz koyuyorum ve onları karıştırıp fırın kağıdına koyup sadece 3-4 dakika fırınlıyorum. Ve el blender yardımıyla kremamsı bir hale getirdim çorbayı. Kullanmayı tercih ederseniz bu aşamada kremayı kullanabilirsiniz. Fırından çıkardığımız cevizleri böyle gelişigüzel ufaladım ve çorbayı servis ediyorum. Üzerine keçi peyniri ekledim ve karamelize ettiğimiz cevizlerden ekledim. Şahane oluyor. Denerseniz bana yazın. Afiyet olsun.